Merhaba arkadaşlar, ben Ergün Aydoğdu. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Ons altında bizim için önemli bir destek seviyesi vardı. 1666 dolar. O seviye aşağı yönlü kırıldı arkadaşlar. O destek seviyemizi şöyle çizelim. Evet, bu seviye aşağı yönlü kırıldı ve bu seviyenin altında da kapanışımız geldi. Geçen hafta sizlere belirtmiştim, bu seviye aşağı yönlü kırılırsa 1730 dolarlarda destek seviyemiz var diye. O seviyede şurasıydı arkadaşlar, bakın. O seviyede şurası hareketli ortalama direncimizin olduğu seviye. Daha öncelerden sizlere hep belirtiyorum bakın. Bizim için önemli hareketli ortalama dirençleri yukarı yönlü kırıldıktan sonra bu seviyenin bize desteğe dönüşüp dönüşmediği test ediliyor diye. Evet, bu düşüşle birlikte de bu 1734 dolar seviyesi bize desteğe dönüştü mü dönüşmedi mi test ediliyor arkadaşlar. 1720 dolarları gördük. 1734 dolardan kapanış yaptık. Pazartesi bu seviyenin üstünde tutunmayı başaracak mı? Bunu yakından takip etmemiz gerekecek. Eğer bu seviyenin üstünde tutunmayı başarır ve tekrar 1766 dolarlar yukarı yönlü geçilirse ons altında 1880 dolarlara doğru bir hareketliliği görebiliriz. Böyle bir öngörüm var. Ama 1734 dolar destek konumuna geçmez ve bu seviyede aşağı yönlü kırılırsa 1700 dolarda, onun altında da 1640 dolarda destek seviyelerimiz var. Ben ons altının 1660 dolar, 1650 dolar o seviyelerde destek bulacağını öngörüyorum arkadaşlar. Daha önceden zaten formasyon hedefi olarak sizlere sık sık 1650 dolarları söylemiştim hedef fiyat olarak. O seviyelerden destek bulma ihtimalinin yüksek olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki bu bir öngörüdür. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Tekrar bu seviyelerden bir destek bulursa 1680 dolar olur, 1660 dolar, 1650 dolar bu seviyelerden destek bulursa tekrar hareketlilikle birlikte biraz önce söylediğim gibi 1880 dolarlara doğru bir hareketliliği de ons altında görebiliriz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar uzun süredir sizlerle bir öngörü paylaşıyorum. Ons altından uzak durun öngörüsü. Ons altın yapacağını yaptı. Bundan sonra ons altında büyük primler beklemeyin diyorduk sizlere öngörü olarak.
Bunda da büyük oranda haklı çıktık. Ama bu değildir ki ons altında artık bundan sonra bir çöküş hareketi bekliyorum. Ons altın bundan sonra sert düşüşler gerçekleşecek anlamı da buradan çıkarılmasın. Şu an için ons altında bir çöküş hareketi de beklemiyorum arkadaşlar. Böyle bir durum olması halinde bundan gümüş ve platinin de etkilenmesi lazım. Gümüş ve platinin daha yapması gereken hareketler var. Onlar bu hareketi gerçekleştirene kadar onlar da belli bir evreye gelip oradan bir düzeltme hareketi başlatana kadar ben ons altında öyle bir düşüş hareketi, sert düşüş hareketi beklemiyorum. Ama gümüş ve platindeki operasyonların bitmesiyle birlikte onlarda gelecek düzeltme hareketlerinde ben ons altında geri çekilmelerin daha sert olacağını öngörüyorum. Tabii ki bu bir öngörüdür. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bunun altını da tekrar çizmiş olayım. Buradan gram altına geçelim. Gram altın analizine geçtiğimizde gram altında 393 TL'leri gördükten sonra bir yukarı yönlü hareketlilik gördük. 431 TL'lere doğru bir hareketlilik gördük. Bu daha önceki formasyonumuzun dip seviyesiydi. Bu seviye aşağı yönlü kırılınca 393 TL'lere doğru bir satış yaşamıştık. Eğer gram altın 430 TL'ye yukarı yönlü geçerse 447 TL'lere doğru bir hareketliliği öngörüyorum. Orada bakın şöyle bir çizim yapabiliriz. Şöyle bir çizimimizi tamamlayalım. Bakın gram altında 430 TL'lerin üstünde bir hareketlilik görürsek hızlı bir şekilde 447 TL'lere, 448 TL'lere doğru bir hareketliliği ben öngörüyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi olmadan. Şöyle bir bant hareketini yukarı yönlü taşıyalım. Tekrar bir şöyle alt bant oluşturalım. 447 TL'ler yukarı yönlü geçilirse arkadaşlar bu hareketle birlikte 447 TL'lerin üzerinde de kalıcılık sağlarsa ben gram altının 509 TL'ye, 510 TL'ye doğru bir hareketlilik yapacağını öngörüyorum. Bu seviyenin üzerine çıkılması halinde de evet şöyle gram altındaki hareketliliğin şu üst banta doğru 550 TL'lere doğru devamının da gelebileceğini öngörü olarak sizlerle yatırım tavsiyesi olmadan paylaşabilirim arkadaşlar. Buradan gümüşe geçelim.
Gümüş analizine geçtiğimizde biliyorsunuz arkadaşlar, gümüşte bu ayki kapanışımızın önemli olduğunu sizlerle paylaşmıştım. 28.50 dolarların üzerinde bir kapanışı bizi çok hızlı bir şekilde üst seviyelere taşıyacağından bahsetmiştim önceki analizlerimde. Bu gerçekleşmedi arkadaşlar. Bu ayki kapanışımızı beklediğimiz seviyelerde yapamadık. Bu ay içinde takip edeceğiz. 28.50 dolarların üzerine çıkıp bunun üzerinde kalıcı olacağız mı? Bunu yakından takip edeceğiz. Bu durumun gerçekleşmesi halinde 28.50 dolarların üzerinde bir fiyat görür ve kalıcılığı da görürsek gümüşteki yukarı yönlü hareketliliğin ivme kazanarak devam ettiğini hep birlikte izleyeceğiz. Daha önceden gümüş için sizlere söylemiş olduğum 55 dolar 60 dolar bir fiyat aralığında hedef fiyatımız vardı. Bu seviyenin üzerine çıkılmasıyla birlikte de 90 ile 100 dolar arasında nihai hedefte bir gümüş fiyatı öngörüsü sizlerle paylaşmıştık yatırım tavsiyesi olmadan. Bu ilk kademede 50 dolar 60 dolar hedefi bu banttan kaynaklı bir hedef arkadaşlar. Burayı biraz şöyle çizimimizi bir düzeltelim. Bakın bu bant aşağı yönlü bu şurada kırılıyor. 11 dolar denemesinde tekrar toparlanıyor. Tekrar toparlanıp bantın içine giriyor. Böyle durumlarda hareketliliğin devamıyla birlikte şu üst banta doğru hızlı bir hareket beklenir. Yani 55 dolarlara doğru bir hareket beklenir. Zaten 55 dolar hedefini de buna dayanarak sizlerle paylaşmıştık. Ama burada bir de aşağı yönlü kırılım var. Bakın bu bant aşağı yönlü kırıldığı için tekrar burada da yukarı yönlü bir kırılım denenebilir. Bu da 58 dolar 60 dolar seviyelerinde bir hedef fiyatı karşınıza çıkıyor. Ben de sizlerle ilk paylaştığım öngörüde 55 dolar 60 dolar öngörümü buradan oluşturmuştum. Buranın kırılmasıyla birlikte de nihai hedefte 90 ile 100 dolar seviyelerinde bir hedef öngörüsü sizlerle paylaşmıştık. Bunu nasıl hesaplamıştık? Bunu da şöyle arkadaşlar bakın. Buradan gümüş çıkıyor. Şu seviyelere geldikten sonra buradan bir bu seviye veya biraz üzerinden 60 dolarlardan da olabilir. Buradan tekrar bir aşağı yönlü hareket gerçekleştiriyor ve şurada da bir şöyle çanak kulp hareketi. Şurada şöyle gördüğünüz gibi bir çanak, şöyle bir kulp hareketi ve şu boyun çizgisinin kırılmasıyla da şu yükseklik kadar yukarı yönlü bir gidiş olacağını öngörmüştüm.
Böyle bir durumda da gümüşün 94 dolarlara, 95 dolarlara kadar bir çıkışı gözüküyor. Bundan dolayı da ben sizlere 55 dolarlar, 60 dolarlar yukarı yönlü kırılırsa gümüşte 95 dolarlara, 100 dolarlara doğru bir çıkış beklentimden bahsetmiştim. Bunu sizlere neden söylüyorum? Arkadaşlar bazı şeyleri ben bazı şeyleri söylerken bunu böyle otururken ya ben şunu 100 dolar söyleyeyim de biraz çekici olsun, benim videolarım izlensin anlamında söylemiyorum. Benim söylediğim hedefler, benim sizlerle paylaştığım öngörüler belirli bir çalışmanın ürünüdür. Tutar tutmaz onu bilemem. Ama bu bir öngörüdür. Böyle gelişi güzel söylenmiş de bir öngörü değil. Belirli bir çalışmanın ürünüdür. Buna dayanarak 60 dolar, daha sonra da 100 dolar hedefini sizlerle paylaşmıştım. Benim bu paylaşımımdan sonra işin uzmanı dedikleri kişiler çıktı. Birçok yabancı uzmandan bunu duydum. Gümüşe 100 dolar seviyelerinde hedef fiyatları söylediler ki bu da benim çalışmamın da doğru bir yolda olduğunu bana gösterdi. Bu da memnuniyet vericiydi. Evet arkadaşlar, gümüş için söyleyeceklerim bunlar. Gümüşte evet biliyorum sabırsızlandınız ama arkadaşlar yatırım böyle bir şey. Bakın şuradan 11 dolarlı seviyelerden 30 dolarlı seviyelere çıkan bir gümüş gördük. Ben sizlere şurada 13 dolarlarda 14 dolarlarda alın dediğimde cesaret edemediniz, alamadınız. Tam şu zirve noktalarına geldi, 27 dolarlara, 28 dolarlara geldi. Bu seviyelerde size cesaret geldi. Tabii gram bazında baktığımızda da ben söylediğimde 3,5 dolarlar, 3,5 TL seviyelerindeydi. Bu seviyelerde alın alın dedim. Cesaret edemediniz. Gümüş çıktı 7 TL'lere. Oradan düştü 6 TL seviyelerine. Oralarda cesaret buldunuz. 6 TL'lerde, 6,5 TL'de alım yaptınız. Ne oldu? Oradan da ben sizlere söylemiştim bunu. 30 dolar seviyesi, kar al seviyesi. Bu 7 TL'de de grama denk gelen bir kar al seviyesi vardı. Benim kar al seviyesi dediğim yerlerde siz alım yaptınız. Şimdi de terste kaldık diye hayıflanıyorsunuz, sabırsızlanıyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Yatırımlarda zamanlama çok önemlidir. Zamanlamayı yapamadığınız takdirde büyük sıkıntılar çekiliyor. Siz de bunun sıkıntısını çekiyorsunuz ama biraz daha sabretmeniz halinde bu sıkıntıdan mutlulukla ayrılacaksınız diye öngörüm var.
Tabii ki bu bir öngörüdür. Kesinlikle sizlere yatırım tavsiyesi değil. Bunun altında tekrar çizeyim. Buradan gram gümüşe geçelim. Gram gümüşe geçtiğimizde de arkadaşlar gram gümüşte en düşük 2.37 TL'leri gördükten sonra gram gümüş 3 TL'lerin üstüne kendini atmayı başarıp bu seviyede de tutununca ben sizlere bu seviyelerde gümüş alımının uygun olduğu yönünde öngörü paylaşmıştım yatırım tavsiyesi olmadan. 3.50 TL'lere çıktığında, 3.88'lere, 4 TL'lere çıktığında da hala bu seviyelerden alımın uygun olduğunu söylemiştim. Bu seviyelerde ne bu seviyede ne de şu seviyelerde cesaret edemediniz. Bir kısmınız cesaret etse de çoğunluğunuz cesaret edemedi. Gümüş hızlı bir şekilde 30 dolarlara onsta, gramda da 7 TL'li seviyelere çıktı. Siz ne zaman cesaret buldunuz almaya? Bu seviye, gümüş bu seviyeleri gördükten sonra. Bu seviyeleri de ben kar al seviyesi olarak paylaştım sizlere arkadaşlar. Dedim ki onsta 30 dolar, gramda da o zaman 7 TL'ye denk geliyordu. Bu seviyeler kar al seviyesi. Siz ne yaptınız? Bu seviyeye yakın seviyelerden cesaret buldunuz ve gram gümüş aldınız. Şimdi de gram gümüş gitmiyor diye sabırsızlanıyorsunuz. Ne olacak bu gümüşün hali diyorsun. Arkadaşlar sabırsızlanmayın. Bakın buradan 2.37 TL'den 7 TL'ye giden bir gümüşten bahsediyoruz. Yani nereden baksanız %200'lere yakın bir kar. %200'lere yakın bir kar gözüküyor. Bunun sindirmesi öyle kısa sürede olmaz. Bu piyasa bunu biraz sindirecek. Şu anda da o sindirme zamanlarının içindeyiz. Onun için biraz sabırlı davranın. Sabredenler gümüşte kazanacak diyorum ya. Siz de sabırlı davranır. Tamam biraz geç aldınız ama gene de sabır gösterip beklemeniz halinde orta ve uzun vadede gümüşten, gram gümüşten de iyi karlarla çıkacaksınız diye öngörüm var. İlk kademede 9 TL'lerde, onun üstünde 12 TL'lere doğru bir hareketlilik öngörüyorum gram gümüşte. Nihai hedefte de arkadaşlar hani nasıl ki onsta 100 dolar, 95 dolar, 100 dolar beklentimiz varsa gram gümüşte de 18 ile 20 dolar arasında bir fiyat beklentimiz, fiyat öngörümüz var. Tabii ki bunlar bir öngörüdür. Yatırım tavsiyesi değil. Sizlere bunu tekrar belirttikten sonra platin analizine geçelim. Platin analizine geçtiğimizde de arkadaşlar platinde yukarı yönlü hareketliliğimiz başlamıştı. Şu direnç seviyemizi 1196, 1194 seviyesi yukarı yönlü geçilince Hareketimiz yukarı yönlü ivme kazanmıştı. 1340 dolarlara kadar bir çıkış yaşamıştık. Buradan gelen satışlarda da bu kırmış olduğumuz şu direnç noktasının tam üzerinde bir kapanışımız geldi. Platinde sizlere ilk hedef fiyatı olarak 1426 dolar seviyelerini vermiştim. Burada bir hareketli ortalama direncimiz vardı. Demiştik ki platin bu seviyelerde bir dirençle karşılaşabilir demiştik. Bunu destekleyici bir durum şurada var. Haftalık grafiğimize geçelim. Haftalık grafik üzerinden bunu sizlerle paylaşmaya çalışayım. Evet. Şöyle bakın arkadaşlar, şurada bir tobo var. Ters omuz baş omuz hareketi. Bakın şöyle omuz baş omuz hareketi. Şuradan boyun çizgisini de şöyle çizdiğimizde, evet, gördüğünüz gibi bu boyun çizgisi yukarı yönlü kırıldı. Daha sonra gelip teyit alındı ve tekrar yukarı yönlü hareketimizin devamı geldi. Şimdi bu formasyonun hedefi neresi? Şuradan şöyle bir, evet, şöyle bir çizim alalım. Şunu da biraz şöyle. Evet. Şu çizgiyi şöyle yukarı kaydıralım. Tekrar bir boyun çizgisi şuradan oluşturalım şöyle. Evet. Böyle baktığımızda da 1436 dolarlarda bir direnç seviyesi karşımıza çıkıyor. Tabii çizimde çizim yaparken 3-5 dolarlık kaymalar muhakkak olabilir. Orada aylık bazda baktığımızda 1427 dolarlarda, 1428 dolarlarda bir direnç karşımıza çıkarken bu tobo hareketinden kaynaklı hedef fiyatımızda 1439 dolarlarda bir hedef fiyatı da buradan karşımıza çıkmakta. Evet, platinde ekranımızı temizleyelim. Platinde hareketliliğin devam edeceğini düşünüyorum. Böyle bir öngörüm var yatırım tavsiyesi olmadan. 1440 dolar, 1450 dolar seviyeleri yukarı yönlü geçilirse platinde hızlı bir şekilde platindeki hareketlilik 1900 dolarlara doğru devam edebilir. Hatta 2000 dolarlı seviyeleri görmemizde ihtimaller dahilinde. Burada önemli takip edeceğimiz seviye 1435-1450 dolar seviyesi.
Bu seviyenin üstüne kendini atacak mı atmayacak mı? Platinde de bunu yakından takip etmemiz gerekecek arkadaşlar. Belki hareketle birlikte 1450 dolar seviyelerinden 1447 dolar seviyeleri hızlı bir şekilde kırılıp 1900 dolarlara da gidebiliriz. 1440 dolar, 1445 dolar tam o seviyeyi belirlemek zor. O seviyeler görüldükten sonra bir düzeltme hareketinden sonra da 1900 dolarlara gidebiliriz. Bunu da yakından takip etmemizde fayda var diye düşünüyorum. Buradan gram platine geçelim. Gram platine geçtiğimizde de arkadaşlar gram platinde 279 TL'nin altına gelmeyen bir gram platin görmemiz halinde tekrar yukarı yönlü hareketlerde de 285 TL'lerin 286 TL'lerde tekrar yukarı yönlü alınırsa 303 TL'lerin de kırılmasıyla birlikte 335 TL'lere doğru gram platinde bir hareketlilik görebiliriz. Tabii ki bunlar bir öngörüdür. Yatırım tavsiyesi değildir. Bunun altında tekrar çizmek istiyorum. Kanalıma abone olur, videolarımı beğenir, yorumlarınızla bana katkı vermeye devam ederseniz sevinirim. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.